O hemen içeri geçer abi.
Altı yedi çerçeve abi.
Çerçeve kaldıramaz tam. Bu yıl itibariyle en kötü bir seneye geçiyoruz. Özellikle kuraklığın e, en şiddetli bir şekilde arı kolonilerine olumsuz yansımasını bu yıl içerisinde yaşamaktayız. Şu an itibariyle kış ayının e, etkili olması gerekirken halen kış ayı e, bölgede etkili halde değil. Bu sebepten dolayı e, mevcut arılarımız halen kış uykusu dediğimiz salkıma geçmediğinden e, dolayı halen e, doğayla temas halinde doğaya uçuyor. Maalesef doğaya uçması kendileri için çok olumlu bir e, faaliyet değil. Çünkü doğaya uçan arı kendi ömründen götürüyor ve erken yaşlanma gibi bir durum söz konusu olmaktadır. Bununla beraber uyanık olan, yani salkıma düşmemiş arılarda e, kovan içerisindeki bal sarfiyatı da artmaktadır. Çünkü kış salkımındaki, yani kovan içerisinde e, soğuktan dolayı hareketsiz kalan, salkıma düşen arılarda e, bal tüketimi çok düşük olmaktadır. Ama ne yazık ki hareketli, doğayla temaslı e, arılardaki bal sarfiyatı çok olduğundan e, şu an itibariyle çoğu arıcılarımızın, özellikle böyle de bir öngörümüz söz konusu, çoğu arıcılarımızın kovanlarında e, bal stokların e, bittiğine yönelik bir şeyimiz var, öngörümüz söz konusu. E, maalesef havalar böyle giderse e, bu sene e, bu bölgede e, arı kolonilerinde ciddi kayıplar yaşayacağız. Biz Türkiye ortalamasına baktığımız zaman yüzde on yedi civarında bir kış ölümleri kaybı söz konusu. Ama bu hava koşullarından, kuraklığın olumsuz etkilerinden dolayı arıcılıkta bu sene yüzde on yedinin üzerinde bir e, kayıp beklemekteyiz.
Tabii bahar ayında da beklediğimiz yağışlar olmasa bu da doğaya e, sirayet edecek. Çünkü arıcılık faaliyeti tamamen doğayla temaslı bir faaliyet. Eğer e, yağışlar e, beklediğimiz ölçüde olmadığı zaman doğada bir zenginlik de söz konusu olmaz. Bu da tamamen arıdaki verime olumsuz olarak yansıyacaktır. Şu an itibariyle kışta çok olumsuz geçti. E, arı kaybı noktasında gerçekten bir kayıpla karşı karşıya kalacağız. Bizim şu anda e, ileriye dönük tek umudumuz baharın iyi olması yönünde. İnşallah e, baharda beklediğimiz yağışlar olur, doğa zenginleşir ve e, arıcılarımızın bu kaybını baharda kapatmış oluruz. iki bin yirmi iki yılında Elazığ bölgesinde kovan başına üretimimiz dört ile altı kilogram idi. Eğer e, bu sene bu olumsuz koşullar devam ederse, kuraklık baharda da e, kendisini hissettirirse maalesef geçen yılın daha da altına düşme gibi bir durumla karşı karşıya kalırız. Bu da e, arıcılık faaliyetine olumsuz yansır.